Merhaba merhaba kardeşim merhaba. Normal yayın yapmayacaktım da. Unuttum bugün Türkiye geneli Özdebir denemesine girecektim. Söylemeyi de unuttum gerçi aklımdaydı benim de. Hiç bunun sizle çok alakası var mı onu da bilmiyorum da. Eyvallah eyvallah. Eyvallah sağ ol kardeşim sağ ol. Aleykümselam. Abi denemeye girdik. Vallahi ben denemeye yetiştiremedim. Yalan yok yani. beş tane geometri sorusunu okuyamadım. Yani şöyle söyleyeyim. kırk soru Türkçeyi elli iki dakikada çözdüm. bir iki soruda çok takıldım herhalde. Yani yirminci yirmi birinci soruya geçtiğimde yirmi altı dakika falan geçmişti. Orada bir beş dakikalık fren vardı, beş altı dakikalık. Diğer kalan yirmi soruda da yine beş altı dakikalık fren vardı. Yani elli soruyu elli iki dakikada çözdüm. Ya bunu bir türlü indiremiyorum işte. elli soruyu öyle kırk beş dakika, kırk üç dakikada indirsem. Sonra fene geçtim. Feni çözdüm abi. Sonra matematiğe geçtim. Arkadaş ya bir şey söyleyeyim mi bak. Abi cebir çok zor geliyor ya. Bilmiyorum ama hani bana mı zor geliyor? Yeni müfredat, yeni hani nesil sorular olduğu için alışık mı değilim? Ya s- matematiğe geçtiğimde doksan beş dakika vardı. Sosyali daha çözmemiştim yirmi soruyu. Dedim ki onu sona bırakayım. on dokuz mu yirminci soruya geldim. Ee, ortalama da bir otuz beş kırk dakika var. Dedim ki ben bu sosyali çözeyim. Yoksa çözemeyeceğim yani. yirmi soru yalan olacak. Çünkü seksen beş doksan beş dakika seksen beş dakika varken e, matematiğe geçmişken sosyal hani geçti, otuz beş kırk dakika kaldı. yirmi soru var. otuz beş dakika falan var. Dedim ben bu sosyali çözmem lazım. Yoksa dedim çözemeyeceğim. Geçtim hemen sosyali çözdüm. yirmi soruyu on dakikada falan çözdüm herhalde. Aşağı yukarı öyle bir şey de çözdüm.
Bir boşum falan vardı. Kolaydı bence. Geri geldim matematiğe. yirmi beş dakika var. yirmi bir, yirmi sorum var. Hatta yirmi bir sorum var. on dokuzu çözdüm, yirmi çözmedim. beş soru okuyamadık abi. beş soru. Geometriden beş soru. Keşke geometrileri önce çözseydim. Ya şunu söyleyebilirim. Hani alışkanlıktan mıdır, düzenli problemden çözem, çözmeden midir, nedir? Abi problemler o kadar kolay ki ya Cebir'in, Cebir'in yanından problemler çerez kalıyor yani. Özellikle yeni nesil dediğimiz soru tarzları abi soru soruyorlar. Adam şunu söyleyebilirim ama denemeyle alakalı. Bazı sorular çok basit. Yani gerçekten problemler bence çok basitti. Çok basit sormuşlar. Ama cebiri aşırı zor sormuşlar mesela. O yeni nesil ilk, ilk soru da yeni nesildi zaten. Böyle iki, bayağı uğraştırdı. Bence şey sorusu da uğraştırıcı. Fonksiyon sorusu da ya bir yerde işlem hatası yaptım bilmiyorum ama uğraştırdı beni bayağı. Bayağı zorladı ya. beş soruyu böyle görmemiş olmam canımı sıktı. Toplamda da böyle Türkçeden bir boşum, felsefeden bir boşum, <laughs> matematikten altı tane boşum. Bir tanesini kendim boş bıraktım. beş taneyi okuyamadık. Ve fe-, fenden de açıkçası optik kısmından bir boşum var. Çünkü onu daha çalışmadığım için boş bıraktım yani. Bir canımı sıktı ya. Böyle dokuz boşum var. Hani matematikte beş soruyu okuyamamış olmam bir canımı sıktı. Daha iyi geçmesini bekliyordum. Aslında süreyi de çok iyi ilerletmiştim ama matematikte birkaç yerde çok uğraştım sanırım. İşte turlama tekniğini yapmadık. En büyük hatam o herhalde. Yani hızlı hızlı geçseydim belki yine azından çözebileceğim soruları çözerdim gibime geliyor. Orada büyük bir hata yaptım. Haftaya bir tane daha denemem var ama sonuç o yüzde bir değil yani. Bu Türkiye geneli. Yani düşün ya, şeyimiz bile yok, aldılar yani. Kitapçı aldılar. Salı günü falan mı? Çarşamba günü alacağız geri. Hani gerçi ben haftaya alırım. Hafta içi burada değilim de. Hafta sonu diğer deneme gelince alırım. Haftaya bir deneme daha var. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Her hafta deneme olması bu yüzden iyi işte. Her hafta deneme çözüyor olmam. En azından turlama tekniği bilmem ne. İşte hızlı çöz Reşat. Bak bu konuda eksiğim var Reşat. Ha, buraya daha önem vermen lazım noktasında e, bana bir öngörü oluşturuyor. En büyük şey ne şu anda mesela benim dikkat ettiğim özellikle. İşte Parafın mor matematiğini çözdüm. İlk yirmi bin özel. Ama mesela cebir kısmında hiç öyle sorular, yeni nesil sorular çok yoktu. Mert Hoca'nın kitabında da çok yoktu mesela. Hani karekök var mıydı soru sınavda onu bile hatırlamıyorum bak ha. Rasyonel sayılar yoktu yani. Hani öyle rasyonel sayı falan filan. Üslü sayı, üslü sayıda bile düşünüyorum. Onunla bile böyle yeni nesildi yani. Büyük bir ihtimalle ben kitabı değiştiririm. Önümde şimdi Eyüp Bey'in Barış Hoca'nın kitapları var. Ona geçeceğim herhalde. Mert Hoca'nın kitabını çözmek istemiyorum. Ya daha doğrusu çözdüm aslında. Problemler değil de cebirle alakalı tekrar testlerimi cebirden çöz, şeyden çözeceğim yani. Eyüp'ten çözerim herhalde. Şunu çöz söyleyeyim onunla paragraf içinde. Ee, ilk yirmi soru kolaydı bence. İlk yirmi soruyu ben zorlanmadım. Bir tek noktalama işareti sorusundan emin değilim. Da noktalamaya da daha gelmedim. Çalışmadığım için bir şey diyemiyorum şimdi ona da. Doğru da yapmış olabilirim, yanlış da. Diğer yirmi soruda orta düzey, orta zor arası bir şeydi. Şunu söyleyebilirim. Limit'in kronometre kitabı daha zor mesela. Limit kronometre daha zor. Daha zor sorular soruyorlar.
Yani şunu dedim kendime ya, limit kronometre çözen bu soruları yapar yani. Kesinlikle dedim. Ben de size öneririm yani limit kronometre kesinlikle çözün. Apoteminin paragrafını çözün. Ondan sonra üç D'ninkini çözebilirsiniz. Zaten çıkmış soruları çözebilirsiniz. Analitik var mıydı? Analitik yoktu ya. Şeyde gelmiyor herhalde. T Y T matematikte gelmiyor. T Y T kısmında. Şey vardı. Katı cisimcik vardı bir tane. Son soruda çemberdi. Yani son soru çemberdi. Bir tane katı cisimcik vardı. Geometride beş tane soru görmediğim için bir şey de <laughs> diyemiyorum şimdi ama üçgen bak üçgen, çokgen, bir tane çember, bir tane katı cisimcik vardı yani öyle söyleyebilirim. İçinde de işte katlamalı, üst üste binmeli, yeni nesil diyebileceğim yani hemen hemen on tane geometri sorusu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi tane hani hemen hemen yedi sorusu falan yeni nesildi yani. Yani yeni nesil diyebileceğimiz eski tarzda sorular değildi. Hepsi yeni nesildi. Ama analitik yoktu. Analitik A Y T'de geliyor sanırım. Görmedim ben. Normalde zaten sınavda da ben incelediğim kadar katı cisimcik iki tane fix geliyor her sene aslında. iki tane soruyorlar. Ben bir tane gördüm diye hatırlıyorum. Belki ikidir. Üstteki soruyu boş bıraktım otuz sekizi. Onu çözmedim. Belki o da katı cisimcikse iki de olabilir katı cisimcik yani. Çünkü beş tane soru çözmediğim için bir şey de diyemiyorum. Ama en büyük adam keşke ilk geometriyle başlasaydım matematiği. Geometriyi çözüp ondan sonra matematiği. Hatta şunu da düşünüyorum. Reşat sen önce problemleri çöz. Sonra <laughs> geometriyi çöz. Sonra cebire geç mesela. Böyle bir şey daha mantıklı benim için. En azından yani hızlı hızlı en az çözebileceğim soruları daha hızlı çözerim. Çünkü problemler çok basit geliyor. Yani problemler geometri ve cebire direkt geçsek en azından orada ilk yirmi soruyu orada hemen cebelleşiriz. Yani artık son yirmiyi orada bırakmam daha mantıklı olur gibi geldi bana şu an için. Ya da bilmiyorum, en mantıklısı turlama tekniği deyip ya bu soruyu yapamayacağım galiba dedim, soruyu hemen geçmem lazım yani gördüğümde. Diğer haftaya bir deneme daha var ama o deneme markasını ilk defa gördüm. Bilmiyorum, E N S mi öyle bir şey yazıyor. Onu da deneyeceğim yani. Böyle bir kısa yayın yapmak istedim on dakika. Denemeyle alakalı bir fikirlerimi söyleyeyim dedim. Ee, bu benim girdiğim T Y T ile alakalı ilk deneme. Özdebir denemesi. Geriye elli dokuz deneme daha var. Bakalım. Kendimin çözeceği denemeler hariç tabii ki, bunlar hariç. Sadece kurumla kaydolduğum kurumda olan sınav. Güzeldi yani, en azından ses, e, dışarıdan ses geliyor. Ya arkadaş bir de şeyi anlatacağım ya. Ben şimdi Çalışan Kütüphane diye bir yer var Antalya'da. Üç kapıların hemen ilerisinde. Orada giriyorum denemeye. Onun da hemen yanında McDonald's var. Tamam mı? Hemen karşısında böyle. Ben de camın dibine oturdum böyle. Yanında cam var. Yanında hemen McDonald's'ı görüyorum böyle. Abi baba sabah dokuz buçuk ya. Sabah dokuz buçuk. O çekik gözler Koreli mi artık, Çinli mi, Japon mu bilmiyorum da. Baba sabah dokuz buçukta hamburger yemeye mi geldin ya? Lan dokuz buçuk sabah ya. Bu nasıl bir mide ya? Ya nasıl bir mide sendeki yani? dokuz buçukta girip McDonald's'tan hamburger yiyorsun.
Bu da böyle bir dipnot olarak söylemek istedim. İyiydi ya. Çevreden gürültü geliyor. Adamlar çöplerini falan atıyor. Yerde sürekli dışarıda gürültü var. Hani öyle söyleyeyim. Hani gürültü ortamında çözmek iyiydi yani. yüz on beş çıktı mı? dokuz tane boşum var zaten. yüz on beş nasıl çıkacak yani? Fazladan soru yazmadığım için çıkmaz. Ee, yani yüz on bir tane soru işaretledim. Açıkçası yalan yok. Ee, optik dalga ile alakalı bir soru çözdüm. Ama hani ben daha dalgaları çözmediğim için, daha işlemediğim için o konuyu yorum sorusuydu. Açıkçası işaretledim yani. Öyle bir mantıken biraz matematikseldi ama formüllü galiba. Formülü de ben çok bilmediğim için onu işaretledim. Belki o sorum yanlış gelebilir. Bence biyoloji kolaydı, kimya kolaydı. Fizik nedense bir tık daha zorlandığımı hissettim. Bir iki soruda fizikte. Hani yedi soru var. Birisi dalga, birisi optik. iki soru. Geriye beş soru kalıyor. O beş sorudan da bir iki soruda zorlandım. Ama kimya ve biyoloji daha kolaydı bu dediğime nazaran. Hani yüksek ihtimalle çıkarsa belki fizikten bir işte o sorudan yanlış bekliyorum. Bir de o diğer sorum boş zaten. Yani on sekize bir falan bekliyor olabilirim. Belki şansım on dokuza sıfır da olabilir. Bilmiyorum. Matematikten yalan olmasın. Bir tane katı cismiciyi son dakikada çözdüm. Renkli bir soru vardı. Ondan <laughs> emin değilim yani. O da yanlış olabilir. Bir tık sallamasyon işaretledim. Yani bir kenarı üç, bir kenarı iki buldum. Uzun kenarı bulamadım. Hacim soruyordu. Yani son otuz saniyede onu da otuz altı işaretledim. Uzun kenarı altı gibi hissettim yani. Öyle bir hissiyat vardı. Onu bir altı işaretledim. Onunla bir sallamasyon yaptım matematikte. Onun için bir soru sallamadım yani matematikte. E, bir fonksiyon sorusundan emin değilim sadece. İşaretledim onu da ama diğer sorulardan eminim işaretlediğim sorulardan. Ya bir yanlış beklersem belki iki <laughs> yanlış beklerim matematikte. Sosyalden hiç yanlış beklemiyorum. Yalan olmasın. Felsefeden tenzih ediyorum felsefe. Coğrafya, tarih çok kolaydı. Ya bilmiyorum, belki K P S S'den ötürü bana çok basit geliyor yani. Çok bariz net sorular vardı. Türkçeden de ilk yirmi sorudan kesinlikle eminim. Dil bilgisinde noktalamadan emin değilim. Belki de üç beş sorudan daha emin değilim ya. Böyle yani kesin doğru yapmışımdır diyemiyorum Türkçe'de yani. Türkçeyi göreceğiz. Türkçe'ye bakacağız yani. otuz beş üstü gelse güzel olur ama Türkçeden. Diğer dedim ki diğer kısımlarda beklediğim gibi zaten. Aşağı yukarı bu noktada bir şey bekliyorum. Diyeyim. on beş dakika yayını kapatayım on beş, üç dakikaya. Ders çalışacağım. Trigonometri bitirmem lazım apotemiden. Gittim orada erken gittim. Trigonometri çözdüm zaten biraz.
Onu bitirmem lazım. Daha yirmi sayfa falan tamamlamam gerekiyor. Sonra bak şeyi hissettim ama şunu dedim kendime. Reşat, kesinlikle matematik branş denemesi çözmen lazım. Cebirle alakalı. Çünkü düşünüyorum ya iki üç haftadır falan böyle tamam problemler çözüyorum ama hiç cebir çözmüyorum. Hiç cebir çözmüyorum ve yeni nesil zaten alışık değilim buna. Hani K P S S eski nesilden geliş, gelmiş bir insan olarak yeni nesile hiç alışık değilim. Ve kaç haftadır cebir çözmediğimi hissettim ve çözdüğüm kitaplarda bu yeni nesil sorular yok. Değil mi? Senin bir an önce branşa falan başlaman lazım ve cebir arada böyle bir cebir testleri çözmen lazım. Sen zaten problem çözebiliyorsun. Ha tamam, problem çözebiliyorum diye problemleri kestirip atmayacağım. Problemler çözmeye devam edeceğim tabii ki. Ama kesinlikle benim cebiri hafife almamam lazım yani. Cebir kısmına daha çok zorlanıyorum. Bunu yani gözlemledim. Bu benim denemede daha sonuçlarına bile bakmadığım denememde. Çünkü daha sonuçlar açıklanmadı. Haftaya açıklanacak. Benim analiz ettiğim ilk öngördüğüm yer bu noktaydı yani. Benim cebire önem vermem lazım. Özellikle yeni nesil sorularına önem vermem lazım. Zaten ya size şöyle söyleyeyim. Bak çok yatıyorum. Neydi soru? iki A dört B iki üç mü? Böyle bir şey. Taksit, e, işte üç taksite bölünecektir. Bildiğin problem sormuş adam aslında. İşte bir ana para bir beş taksitte bir dokuz taksit yanına artı bilmem ne bir şey yazmış. Artı fiyat artı fiyat. İşte. Ve bunlar diyor tam sayı diyor. Tam bölünüyor diyor bu rakamlar diyor. Eğer diyor altı taksit olursa diyor bir taksit kaç para olur diyor mesela. Ya bildiğin adam yeni nesil bölme bölünebilmeyi sana problemlerin içine katmış ve sana sormuş. Yani çok orijinal bir soruydu yani. Beğenmiştim, gerçekten iyiydi. Aklıma gelen hani dik, ya beğendiğim hani böyle ya bu nasıl güzel soruymuş dediğim bu var mesela. Bu soru cidden iyiydi. Onun dışında düşünüyorum böyle. Ya çok şekil işkul olduğu için fonksiyon sorusunu çok iyi hatırlıyorum. Onu çizebilirim yani size burada anlatamam. İşte ikiden beşe giden, dörtten bire giden bir f ve g fonksiyonu var. F artı g, a, işte f, f'in içinde g eşittir. Hepsi birbirine eşit. G'nin içinde f birbirine eşittir. A, B, C'yi sıralayın diyor. Böyle güzel bir soru vardı. Bence fonksiyon sorusu, bu soru güzeldi. Diğer fonksiyon sorusu basitti gerçi. Hmm, düşünüyorum böyle güzel sorular vardı. Matematiği zordu yani. Gerçekten bu denemenin nesi zordu Reşat? Matematiği zordu. Zaten sınavda da matematiği zor oluyor genelde de T Y T için. Diğer kısımlar o kadar da zor olmuyor zaten. Aslında bir nebze sınav ayarında bir denemeydi diyebilirim yani. Türkiye geneli denemesiydi. İyiydi bence. Bana ders oldu. Cebire biraz daha ağırlık vermem gerektiğini hissettim yani. Çünkü düşündüğüm zaman hep fene daha çok ağırlık veriyorum, T Y T fene. Gerçekten T Y T fenin de aslında o kadar da zor gelmediğini mesela bu denemede gördüm yani. Çok da böyle o kadar da kasmamam gerekiyor feni demek ki.
Tabi onu da hepsine eşit bir şekilde ağırlık vererek, bir yere es geçmeyerek çalışmaya devam edeceğiz. Bunu yapmak gerekiyor. Düşündüğüm zaman geçmişe bakıp şu güne kadar matematiğe çok da ağırlık vermediğimi cebir kısmına görmüş oldum. Ona biraz ağırlık vermeye devam edeceğim şimdi. Diyeyim. Yayını burada kapatayım. Bunlar benim kişisel görüşlerim ve analizlerim. Kendi açısından. Sizler de deneme çözerken bu tarzda kendinize analiz yaparak ne yapmanız gerektiğini, <laughs> ne yapmamanız gerektiğini görebilirsiniz bence. Özellikle kesinlikle ben ilk defa böyle K P S S girdik üç kere ama hiç böyle gidip bir yere denemeye kaydolmadım. İki kere deneme sınavına gittim. Şey, pande-, bir pandemiye denk gelmişti zaten. Deneme olmadık desem yeridir yedi iklimde. Diğeri P E G M'de olmuştu. O da böyle hani çok verimli değildi. Sınav kalitesi iyi değildi. Ben on tane deneme falan olduk ama on deneme çok az abi ya, on deneme K P S S. Bak mesela ben bu deneme kulübüne kayboldum. altmış tane deneme olacak. Her hafta denemeye gireceğim. Ve gideceğim orada. Telefonu yarım saat önce topluyorlar. Telefon elinizde yok falan. Gerçekten sınav ayarında bir deneme yani. Buna kesinlikle kaydolmanızı, bu tarzda bir şeye kaydolmanızı tavsiye ederim yani. Kesinlikle bir denemeye girin, kaydolun. Haftalık denemeye gidin. Çünkü evde çözmeyle gerçekten başka bir yerde çözme çok farklı yani. Kesinlikle kaydolmanızı tavsiye ederim. Hani çok fark var. Farkını da görürsünüz, hissedersiniz. Bu son bence önerim diyorum. Yayını kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. İyi hafta sonları.